Vay, hepinize videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Evet, ilk öncelikle bir şey söyleyeceğim. Neden uzun zamandır video atmıyorum? Canım istemiyor. Tabii ki canım istemiyor diye atmıyor. Atma. Neyse ben konuşmayı öğrenemeyeceğim için arkadaşlar kaçıyorum ve öleceğim. Ya vurma Spike'i. Baba Spike'ın da canını çok götürüyorum da. Olmaz öyle ya. Arkadaşsız arkadaşsız olmaz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Aga, şu anda da çok iyi bir oyun oynamıyorum yani. Aa, Emirhan. Emrah, Emrah. Hayır. Hayır. Kaçıncı olduk? Dördüncü. Aga be. Ben Brock'la oynamayacağım ya. Ne var karakterlerde? Hayır, karakter yok ki. Dynamike alacağım. Dynamike. Dinamit atacağız. Bu arada 13 abone oldum. Birden böyle 13 abone olmak çok sevindirdi beni. Neyse. Özel videoyu atacağım. Alırız. Alırız akili. Bu arada arada internetim gidiyor. Hayır, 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 hayır. Evet. Oh. Arkadaşlar öyle bir savaş yap. Polis, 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 polis. Polis gibi geziyoruz yemin ediyorum. İnşallah mesaj. Aa, mesaj. Videoyu bozan mesajlar, la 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 la. Uy, ikisini de aldım, ikisini de aldım ama oley. Beleş bir. Kolay diye. Çok kolay değil ama kolay işte. Yukarıdan mesajlar geliyor ya. YouTuber arkadaşımla hep mesaj geliyor ya. YouTuber arkadaşım var. Yaşasın. Arkadaşım varmış. Aa. Aa. Neyse. Kardeşim şunu kırabilir miyiz lütfen? Kır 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 kır. Kardeşim oraya git sen. Sen oraya git.
Aga şimdi birisi gelecek illahi de. Yani yanıma gelecek, beni yiyecek böyle. Bunu biliyorum, bakın mesela bir şeli geliyor. Beni yemeye. Ben oraya gelene kadar oha. Oha. O gelene kadar ben onun canını indiriyorum. Vur lan. Sen de hiçbir şey işe yaramadın ha. Arkadaşlar bu Rico hiçbir işe yaramadı ya. Sanki ben bir işe yarıyorum. Ben de bir işe yaramıyorum. Bak orada bir küfür geliyordu da. Kardeş biz senin aynın değil miyiz? Biz de atabiliyoruz yani. Çok güzel aldım ha. Kardeş selamünaleyküm, doğum günün kutlu olsun. Ne yapıyorsun? Oha lan. Oha. Hayır. Hayır. Ya hayır. Hayır. Ya bu arada görev yaptım yanlışlıkla. Ulan yeter lan, mesaj yazmayın videomda da bir tane videomda mesaj yazmazlarsa olmuyor. Ulan yazma lan. Arkadaşlar ben şu mesajları durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim, mesajları durdurmaya çalış. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım Allah'ım. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. <laughs> Evet arkadaşlar Brawl Stars'ı çökertip oyunu tekrardan başlatın. Mesajlardan oyun çöktü. Sonra tekrardan başlattım. Sonra devam ediyoruz. 2 dakika falan sürdü zaten. Aga be, tamam devam ediyoruz. Çökmemiş lan. Normalde arada sırada bir çökme falan oluyordu da. Selamünaleyküm. Ben geldim. Hacı dur, hacı, hacı dur, hacı. Hacı onun ön hacı, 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 hacı. Vur, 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 vur. Lan niye ya? Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Rico yemin ediyorum. Lan kaç, kaç, lan kaç. Kaç lan kaç. Lan geleceğim, dur lan kaç. Ulan kaç ulan. Ulan vur ulan vur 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 vur. Vur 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 mezarcı mezarcıya vur mezarcı.
Mezarcı, mezarcı. Hayır, olamaz. Evet, şu an çok büyük bir vs dönmüyor. Çok güzel oynadık he. Aferin lan Rico, her şeyi sen yaptın. Evet arkadaşlar, az önce teknik sorunlardan dolayı WhatsApp'ın çok aşırı video çekmesinden, ne diyorum lan ben? Arkadaşlar, şimdi benim bir konuşmam var. O konuşmayı siz yapmayın yani. Öyle bir konuşma yapıyorum ki ben şu an. Ulan bir konuşmam var ya. Üf. Yok yok. Vur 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 erkek. Erkek vur vur vur. Vur vur vur. Vur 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 vur. Her şeye vur. Vur vur. Vur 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 vur. Allah belanı. <laughs> El Primo kaçmış. El Primo niye kaçıyorsun ya? İnsan arkadaşına yardım eder mi? Etme et. Ben orada videoyu durdursaydım iyi olurdu. Arkadaşlar bu yenilgiyi görmediniz. Bu yenilgiyi görmediniz siz. Bu yenilgiyi görmediniz. Ben daha oyundayım. Ben daha oyundayım. Neyse. Bir el daha oynayalım. Evet. Kutu açabilirim ama açmayabilirim de. Yani açabilirim de açmayabilirim de. Belki açarım, belki açmam. Aa, demek öyle ha şey. Aa, bomba. Arkadaşlar meteorun üstüne bomba attım. Buraların hepsi kırıldı. Ulan siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Vur vur vur. Lan kol vur. Kol. Kol. Meteor düşüyor üstüme. Meteor. Ay, neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka ne diyordum lan ben? Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere kendinize. Evet, ben bunu 10 saatte bir yapayım, geliyorum. Arkadaşlar ben bir 10 saatte bir çalışayım.